İleyhi yuraddu. Doğudan batıya büyük bir ateşin çıkması ve bütün insanlığı batıya doğru sürüklemesi. Bu işaret başladığı anda zaman yaklaşıyor. Vallahi, billahi, tallahi bu kitap üzerine yemin ediyorum. O adam yalancı. Ondan sonra peşi peşine Deccal'dı, Mehdi'ydi, Dabbetül Arz'dı. Bu gibi işaretler peşi peşine ortaya çıkacaktır. Sorduğu şey ne? Kıyametin saatini. Bakın kardeşler, kıyametin saatini büyük melekler bile bilmiyor. İleyhi yuraddu ilmus saati. Ona döndürülür. İleyhi yuraddu, ona döndürülür. İlmus sa'a, saatin ilmi. Kur'an-ı Kerim'de saat diye bir şey geçerse, saat denirse, saat diye okuduğunuz zaman bu ne anlama gelir kardeşler? Neyin saati bu? Neyin saati? Kıyametin saati. Kıyametin saati. Şimdi Allahu Teala diyor ki herhangi birisi bir saatten bahsederse, herhangi birisi başka birisine kıyametten bahsederse, kıyametin saatinin ne zaman olduğundan bahsederse, buna ne diyeceksiniz? İleyhi yuraddu. Allah'a döndürülür. Onu Allah bilir. Allah'tan başka kimse kıyametin saatini bilemez. Efendimiz Aleyhisselam'a geldi sahabi. Ne dedi? Sahabi görünümünde bir zat. Meşhur Cibril hadisi. İmanın şartları ve İslam'ın şartlarının teşekkür ettiği meşhur bir hadis vardır. Cibril hadisi denir buna. Cebrail Aleyhisselam bir insan suretinde Efendimiz Aleyhisselam'ın karşısına geldi. Ve ona bazı sualler sordu. İman nedir ya Muhammed? İslam nedir ya Muhammed? İhsan nedir ya Muhammed? Allah'ın selamı Efendimizin üstüne olsun. Efendimiz Aleyhisselam bunların tamamına cevap verdi. Peşinden bir sual daha sordu. Kıyametin saati ne zamandır? Ey Allah'ın peygamberi. Efendimiz Aleyhisselam ne cevap verdi? Bu konuda soru sorulan, soru sorandan daha çok bir şey bilmiyor. Soruyu soran kim? Cebrail Aleyhisselam. Sorduğu şey ne? Kıyametin saatini. Bakın kardeşler, kıyametin saatini büyük melekler bile bilmiyor. Allah'tan başka kimse kıyametin ne zaman kopacağını bilmiyor. Size kim derse ki, sosyal medyada bir ton video var. Kıyamet 2028'de kopacak, kıyamet 2068'de kopacak, kıyamet 3200'de kopacak. Bana bir sürü video yolluyorlar. Kim derse ki yeni sahte Mehdiler ve yeni sahte peygamberler nasıl bir kehanette bulunursa bulunsun tamamı yalandır. İleyhi yuraddu. Kıyametle alakalı bütün bilgiler ona döndürülür. O kim? Kıyameti yaratacak olan. Dünyayı, ahireti, cenneti ve cehennemi kim yarattı? Allah Teala. Kıyameti de o yaratacak. Olacağını kesin olarak bu kitapta söylüyor ama saatini bildirmiyor. Saatini bildirmiş olsaydı en sevdiğini bildirmez miydi kardeşler? En sevdiğine, en sevdiği Muhammed Aleyhisselam'a bile bildirmiyor. Cebrail Aleyhisselam ne diyor? Peygamberler arasında Allah ile peygamberler arasında bir aracıdır. Meleklerin en büyüğüdür Cebrail aleyhisselam. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Vahyi getiren peygamberlerle aracılığı koyan, irtibatı kuran Cebrail aleyhisselamdır. O bile diyor ki kıyametin saatini söyle. Efendimiz aleyhisselam ne buyuruyor? Bu konuda soru sorulan sorandan daha çok şey bilmiyor. Ne ben biliyorum ne de sen biliyorsun. Soruyu soran bu zat ortamı terk ediyor. Sahabeden bir tanesi mescitten çıkıyor, bakıyor. Kimdir bu? Daha önce hiç görmedik bunu. Bir bakıyor dışarıda yok. Geri gelince Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki onun kim olduğunu biliyor musunuz? O kardeşim Cebrail'dir. İnsan suretinde size geldi. İslam'ın ve imanın tanımını size öğretmek için bana bazı sualler sordu. Ve ben de onun suallerini cevapladım diyor. İşte kardeşler, kıyamet bilinebilir mi? Asla bilinemez. Saat, dakika bilinemez. Ancak işaretleri bilinebilir. Kur'an ve hadisler bize kıyametin küçük ve büyük işaretlerini bildirmiştir. Bu işaretlerin küçükleri tamamlanmıştır. Büyükleri çıkmayı beklemektedir. İlk büyük işaret doğudan batıya büyük bir ateşin çıkması ve bütün insanlığı batıya doğru sürüklemesi. Bu işaret başladığı anda zaman yaklaşıyor. Ondan sonra peşi peşine Deccal'dı, Mehdi'ydi, Dabbetül Arz'dı. Bu gibi işaretler peşi peşine ortaya çıkacaktır. Bizim cevabını bulmak istediğimiz mesele kıyametin saati değil. Kıyametin geleceği kesin, buna iman ediyoruz. Kıyametle alakalı hangi sahtekar ne kehanette bulunursa bulunsun. Şu anda ülkemizde bazı sahte Mehdiler var. Ne diyorlar talebelerine? Dükkanınız var mı? Satın. Eviniz var mı? Satın. Arsanız var mı? Satın. Çünkü kıyamet 15-20 sene içinde kopacak. Bari para olarak köşede bulunsun. Büyük savaş başladığı zaman arsaların parası etmez, para etmez bunlar. Şimdiden değerliyken satın diyorlar. Adamlar da satıyor, satıyor. Peşinden verdiği tarihler tutmuyor. Diyor ki 2012'de kopacak, kopmuyor. 2015, 2012 yanlış tutturamamış olabilirim. Ama 2015 kesin, yine kopmuyor. 2016, 2017 yine kopmuyor. Dükkanlar satıldı. Arsalar satıldı. Zararlar yapıldı. Nasılsa kıyamet kopacak ya, adam yüksek pahaya vermiyor. Vereyim de kurtulayım diyor. Ve elindeki her şeyi kaybediyor. Sonra bir anlıyor ki sahte Mehdi'ymiş. Sattıkları yarına zarar olarak kalıyor. İşte kardeşler, bu konuda muhakkak yoldan çıkmış şeytanlar sizi aldatmaya çalışacaktır. Kimi sahte peygamberlik iddiasında bulunacak, kimi sahte Mehdilik iddiasında bulunacak, kimi sahte şeyhlik iddiasında bulunacak ve diyecekler ki ben kıyametin saatini biliyorum. Vallahi, billahi, tallahi bu kitap üzerine yemin ediyorum. O adam yalancı.